Hoş geldin teyze.
Buncağızımın yemini suyunu verdik değil mi?
Verdik teyze, verdik.
Ha, iyi yavrum.
Şu hale bak ya. Tunç yine haberlerde.
Yeni bir şey diyorlar mı?
Yok, aynı şeyler. Komiserin oğlu cinayetten tutuklandı falan filan.
Ne cinayeti be? Yazsalar ya çocuk kendini korurken oldu diye. Ya utanmasalar katil diyecekler.
Diyorlar zaten. Uf teyze, ağzı olan konuşuyor vallahi. Sıtkım sıyrıldı şu sosyal medyadan ya.
Kapat kapat.
Babam aradı şimdi. Tunç'u apar topar başka bir cezaevine nakletmişler. Yalımlar cezaevine.
Allah Allah, ne diye?
Anlamamışlar teyze ya.
Ben biliyorum orayı. Ağır ceza mahkumlarının kaldığı bir yer. Tunç'un orada ne işi var ki?
Ah benim bahtsız oğlum, çekeceği varmış.
Tekin, sen garibi çıkar istersen. Günde 2 kez gezdirmek gerekiyormuş ama...
Ay yavrum.
Olur abla olur. Tunç'a bir faydamız yok, bari köpeğine sahip çıkalım. Gel bakalım oğlum, gel.
Hadi bakalım, hadi canım. Hisli hayvan, hisli. Tunç deyince gözlerinin içi bakışı değişti. Hayvanın, yavrum.
Neler yazmışlar böyle ya? Tüm haber siteleri Tunç'tan bahsediyor.
Sosyal medya coşmuş yine. Polisin oğlu, nasılsa bırakırlar falan diyor.
Nefsi müdafadan bahseden yok ama.
Tabii nasılsa linç etmek bedava.
Bu arada yalımlarda tanıdığı olan var mı? Eski bir muhbir veya nazımızın geçeceği bir mahkum falan. Geliyor mu aklınıza?
Bende yok.
Hiç aklıma gelmiyor.
Benim de.
Tunç'u birilerinin koruması lazım değil mi?
Ondan soruyorum ya. Tunç'un yalnız gezmemesi lazım.
Hele ki Özcan'la aynı cezaevindeyken.
Oğlum daha yeni iyileşiyorsun. Hadi biraz daha dinlen ha.
Yok yok yok, yapamam anne. Tunç'u almışlar götürmüşler. Ne geldi başına belli değil. Mesut abinin yanında olmam lazım.
Ya tamam da herkes uğraşıyor zaten Tunç için. Sen daha iyileşmedin. Ya sana bir şey olursa?
Ya olmaz, olmaz. Gidip operasyona girecek halim yok ya. İstesem de zaten babam almaz. Masa başında durur bir işe yararım en azından. Hadi çıktım ben, görüşürüz.
Ya Ali.
Bırak.
Vallahi gitti ya.
Bırak gitsin. Evde kalsa huzursuz olacaktı.
Şimdi de ben huzursuzum. Ben nereye gideyim anne?
Eğer Tunç güvenlik gerekçesiyle buraya getirildiyse gelir gelmez nasıl Özcan karşısına çıkabiliyor müdür bey? Bu işte bir tuhaflık yok mu sizce de?
Var. Haklısınız, kesinlikle var.
Bu adam, daha 3 gün önce içeri tıktığım adam. Oğlumla aynı yerde. Ha? Delirelim mi, ne yapalım? Ya yakalım mı dört duvarı şimdi?
Komiserim bir saniye. Biz tüm itirazlarımızı yapacağız. Dava görülmeden önce tutuksuz yargılama için de bastıracağız. Bu sırada Tunç'un güvenliğini sağlayabilecek misiniz? Gerekirse bir de biz nakil talep edebiliriz.
Bakın, endişenizi anlıyorum. Oğlunuz artık burada devletin güvencesinde. Umarım suçsuzluğu kanıtlanır ve buradan bir an önce çıkar. Ama buradayken canı bize emanet. Ben gerekli tüm önlemleri aldıracağım. Bir daha Özcan Şanver'le bir temasa girmemesi için ne lazımsa yapılacak.
Bak, bir tane oğlum var, bir tane de canım var. Anladın değil mi beni?
Teşekkür ederiz müdür bey.
Bu bir dahaki ziyaret için çocuğun neye ihtiyacı var? Ne lazımsa.
Ben o kısmı halledeceğim, merak etme. Tekrar teşekkürler müdür bey.
Rica ederim.
Buyurun lütfen.
Özcan'a bak sen. Oradaymış demek ha?
Aklıma gelen başıma geldi.
Bu paldır küldür nakil işi benim hiç hoşuma gitmedi. Başak'la da konuşalım. Arkasında ne var öğrenelim.
Uğraşıyor kız işte. Nakil falan hikaye. Oğlanı çıkartmamız lazım oradan. Daha kaç gün oldu kireç gibi şimdiden. Korkudan gözünü kırpmıyor. Yapamaz yapamaz, yaşayamaz orada. Ben biliyorum yani, dayanamaz o.
Yok öyle bir şey. Kimin oğlu Tunç? Ne demek dayanamaz? Neler geldi bu çocuğun başına? Ne badireler atlattı bu. Onlara kim dayandı?
Tabii ki alıp çıkalım. İmkan olsa hemen, şimdi, şu dakika. Suçsuz yere kapısından geçmesin oranın kimse.
Yok yok. Çarem yok usta, çarem yok. İlk kez bu kadar böyle elim kolum bağlı yani. Ne yapacağım şimdi ben ya? Ne yapacağım? Yani birini vurup gidip yanına mı gidip yatayım Tunç'un yani?
Delirme Allah aşkına Mesut. Ya bu çocuğu korumanın başka bir yolu yok mu?
Ne?
Vardır. Her zaman bir yolu vardır. Ziyaret işlerine bakın. Çocuğa ne lazım öğrenelim, tamam mı? Kimle görüşeceğiz, ne yapmak lazım? Ayrıca dosyaya da devam tabii. Ona da dikkat edelim.
Baba.
Ne işin var oğlum senin burada?
Ne zaman çıktın sen?
Biraz önce. Duramadım evde baba. Tamam devreye çıkılmaz böyle de. İlla ki yapılacak bir şeyler vardır. Ha müdürüm masa başı filan. Abi, Tunç'un dosyaya çalışırım, destek atarım. Abi görebildin mi nasıl?
Neyse, iyi yaptın kardeşim. Herkes lazım bize şu aralar.
Hadi o zaman hadi. İşinizin başına hadi kolay gelsin. Sen de kararma. Tamam mı? Daha çok işimiz var. Hadi toparlan.
Hilmi'nin ölmesi bizi 10 adım geri götürdü.
Ya biz ne yapacağız? Kazım öldü. Kazım'ı ele verecek olan Hilmi de öldü. Elimizde tek bir tane tanık var, Elif. O da hiçbir şey hatırlamıyor. Olay anında kendinde değilmiş.
Bir daha konuşsak belki bir şeyler hatırlar.
Olabilir. Yarın Kazım'ın cenazesi var. Belki Elif de gelir, bir çeker konuşurum ben. Ben bir karakoldan bilgi alayım, defin yerini öğreneyim.
Tamam. İyi fikir bence de.
Müdürüm.
Of.
Engin, iyi görünmüyorsun sen.
İyi değilim çünkü. Ya Mesut gözümüzün önünde çaresiz çırpınıyor. Biz hiçbir şey yapamıyoruz. Başak, tek umudumuz sensin. Ne olur ne yap ne et kurtar Tunç'u.
Elimden geleni yapacağım, söz.
Tamam.
Çıkmadı hala.
Gelir şimdi abi, merak etme.
Tamam.
Hah, geldi abi.
Gidin aklını alın şu veledin.
Tamam abi, yürü. Hoş geldin kardeş. Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Gerilme ya. Arkadaşlık etmeye geldik. Anlat, niye düştün buraya?
Şanssızlık diyelim. Kaza gibi bir şey.
Ya bırak şimdi. Kazaymış. Yok ya. Biz öyle duymadık Tunç kardeş. Acımadan harcamışsın adamı.
Tabii. Benim babam da komiser olsa ben de harcarım herkesi.
Babası komiser ama dışarıda komiser. Burada borusu ötmez. Anlıyorsun değil mi Tunç kardeş? Seni burada kimse koruyamaz.
Ben kalkayım en iyisi.
Dur otur ya. Daha yeni başladık. Bak burada ne var.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Rahat dur, çizerim.
Orada ne oluyor? Boş ver, bulaşma Dursun abi.
Demek Mesut Güneri senin baban. Biz kendisinden çok çektik zamanında. Ama Allah büyük. Şak diye oğlunu gönderdi bize. Ne yapayım? Hoş geldin dövmesi yapayım mı yüzüne? Ha? İstemez misin? Cevap versene lan.
Ya bırak, bırak.
Havalandırma bitti. Boşaltın burayı.
Hadi beyler koğuşlara.
Yine görüşeceğiz.
Hadi arkadaşım hadi.
Hadi.